Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin dokuz model Linea. Linea aracımıza Android Multimedya uyguladık. Gördüğünüz gibi ekranımız gri komple arkadaşlar. Aynı cihazımız da gri getirdik. Müşterimiz böyle tercih etti. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımız iki otuz iki CarPlay'li. Gördüğünüz gibi ilk öncelikle navigasyon sistemini açıyorum. Yandex navigasyon sistemimiz, gideceğimiz yeri açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz adrese götürüyor bizi. Çıkış için tekrar buradan basıyoruz arkadaşlar. Direkt çıkıyor. Onun haricinde bir video açalım. Aracın gördüğünüz gibi tüm direksiyon kumandaları aktif arkadaşlar. Gece görüşlü geri kameramız. Onun haricinde arkadaşlar, e, cihaz-, cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebilirsiniz. Telefon ekranınıza aktarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Google Player'dan Canlı T V gibi farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Cihazımız bu şekilde. Çok güzel kaliteli bir cihaz. E, ve Birlik Oto kalitesiyle uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.